Evet. Şu an balon savaşına başladık. Evet. Vuranlar vuruyorlar. Evet, Asya ile Defne savaşıyorlar şu anda. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, bu ne? Her taraf balon dolu.
Evet.
Asya.
Ne?
Patlat balonu. Balonu patlat. Patlat balonu. Defne sen de patlat. Sen de patlat balonu bakalım. Hadi patlayacak mı? Hadi patlamadı daha. Patlat. Zıpla. Defne sen de patlat. Sen de patlat. Bak abla patlatıyor. Patlat. Sen de patlat bakayım. Patlat. Patlamadı mı Asya balon? Balon patlamadı mı? Hadi beraber patlatın. Beraber patlatın. Defne ile beraber patlatın hadi. Hadi Defne. Hadi. Patlat. O patlamış evet. Evet o patlamış. Bir de bunu patlatın. Şunları patlatın bir de. Bak patlat bunu. Evet Defne ile Asya balon patlatıyor. Hayır orada değil. O balonlar burada. Burada balonlar. Hepsi burada. Evet balonlar burada. Hadi, hadi patlatın balonları. Asya hadi şunu patlat bakalım. Şu moru patlat bak bunu. Şu moru patlat moru. Ha, onu patlat.
Hadi babacığım zıpla üstünde patlat.
Hadi Defne, Defne patlat hadi sen de patlat. Hadi patlatın bakalım.
Böyle.
Evet balonlar patlayacak şimdi. Bu patlıyor. Patlıyor. Asya patlıyor. Patladı. Uf. Çok fena patladı o. Anam bir daha patladı.
Elimde patladı.
<laughs> Elinde patladı bu sefer. Defne hadi patlat sen de. Sen de patlat. Ablayla beraber. Bak şunu patlatın. Bunu patlatın. Onu patlatın.
Can sıkıcı bir şey çıkacak şimdi.
Onu patlatın. Hadi bakalım. Ana, her taraf balon. Her taraf balon dolu. Her taraf balon dolu. Her taraf. Defne. Hadi patlat bakalım. Hadi patlatın. Patlatın balonları. Vay patladı. Anam patladı, balon patladı. Heh, bir de sen patlat. Mustafa sen patlat bir de.
Ben patlatayım.
Ay patladı. Patladı. Ana Defne patladı mı onlar? Onlar patlamış mı? Asya patladı mı balonlar?
Evet.
Aa, ay ay. Evet. Burada bakın bir sürü balon var. Bak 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 bak. Bir sürü balon var burada bak bak. Defne. Balon. Çup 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 çup. Balon. <laughs> Balon. Al sana balon. Al sana balon. Al sana balon. Al. Al sana Defne balon. Bir sürü balon varmış burada. Al. Oy.
Apşu. Huy. Al sana.
Bana ne ya?
Al.
Benimsin değil mi bunu?
Al.
Hadi.
Al. Al. Alın size balon.
Berka!
Alın size balon. Al sana balon. Al sana balon. Al sana balon.
Bak bak.
Aa, al. At. Defne'ye balon at Defne. Defne'ye balon at. At balonları Defne'ye. At balonları. Kız içeri at, yukarı atma. At. Ay. Ana, bu da patladı. Hepsi patladı balonların. Al bunu. Al kız bunu. At Defne. Asya at Defne'ye. Defne'ye at. At. Aferin. At. At Defne'ye. At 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 at. At at Defne'ye at balonları. Balonları Defne'ye at. Hepsini at balonların. Ana at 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 at. At balonları hep Defne'ye at. Hı. Al. Al. Oo. Her taraf balon dolmuş burada. Her taraf balon dolmuş. Her taraf. Ay. Asya. At at Defne'ye balon at Defne'ye.
Baba.
Defne'ye balon at.
Baba.
Efendim?
At Defne'ye balonları at.
Baba.
At at at.
<laughs>
Yatak balon doldu. At.
Böyle.
Tamam. At at Defne.
Ay.
At desteği bunlara.
At desteği at.
At babacığım at.
At. Evet. Evet. At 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 at. At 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 at.
Ama <laughs> montajda atarız onu.
At. Hepsini at. Evet.
Evet.
Evet. Evet. Hadi bakalım bay bay yap Defne. Asya sen de gel bay bay yap. Bay bay yap sen de.
Bye bye.
Bay bay görüşürüz.